Böyle e, oyuncuların, tecrübeli oyuncuların takımlarına futbolcu önermesi alıştığımız bir durum. E, Hamşik de herhalde anlıyordur yani. Evet, bir de takımı da artık çok iyi bildiği için takıma katkı sağlayabilecek, e, iyi iş yapabilecek oyuncuları. Hani böyle etkisi olabilir. Siz ne diyorsunuz? E, milli takımı da bıraktı.
E, bir kere yaşı zaten otuz beş. E, iki tane tempolu yeri taşıyabilmesi çok kolay değil artık. Biraz Trabzonspor'a e, öncelik vermek istiyor. Ben milli takımda yeteri kadar zaten görevimi yerine getirdim.
Kariyer sonu artık zaten.
E, Trabzonspor'da onun ilk şampiyonluk yaşadığı kulüp. E, böyle bir kariyerin, böyle bir e, yeteneğin kariyerinde de tek şampiyonluğu olması da enteresan.
Evet, hakikaten.
O, o, evet yani çok
Evet, onda da şey, bazı oyuncuların böyle şanssızlıkları oluyor ya.
çok büyük yetenek. Yani Napoli,
Yanlış zamanda yanlış yer.
Ama işte ya, tabii.
Napoli'de oynadığı dönemde hani İtalya'da çok daha böyle sağlam takımlarda oynayabilecek bir yetenek oyuncu. Ee, o Beşiktaş-Napoli maçlarındaki Hamşik gözümün önüne geliyor.
Evet.
Yani korkunç bir performanstı. Gerçi orada da Necip'e takılmıştı bir maçta. <laughs> O maçı bir seyretsinler. E, dolayısıyla oyuncunun tabii böyle bir tercihte bulunması normal. Bunu birçok e, oyuncu yapıyor. Milli takımlardan affını istiyor otuz beş yaşından sonra, otuz dört yaşından sonra hatta. Ama oyuncu önermesi de çok ayrı enteresan bir durum. Hani şöyle, Macaristan Ligi'nden bir oyuncuyu Trabzonspor'a öneriyor. Demek ki oyuncuya çok güveniyor. Oyuncuya çok inanıyor. Oyuncunun yeteneğine ve Trabzonspor'a katkı sağlayacağına inanıyor. Buradan da milli takıma tekrar geri dönüş sağlayabilir. Yani onun milli takımı bile görebilecek yetenekte olduğuna inanıyor. Bu da ayrı bir nokta. Ha, Trabzonspor alır mı bilmem tabii.
Gürcan Bilgiç.
Marek Hamšík beni bile söylese alırlar herhalde.
Ben <laughs> yok abi, Abd- Abdullah Hoca başka hoca.
Adam Marek Hamšík önermiş diye düşünür.
Ab- yani adam mak serbest kalmış. Eğer e, beğendikleri, takip ettikleri ya da uyacağına inansalardı Mak çoktan antrenmanlara başlamıştı yani Trabzonspor'da. O arkadaşına bence jest yapmış.
Belki gözden kaçmıştır.
Bu arada bir haberimiz daha var Trabzon'dan. Tam da izleyicimiz de sormuş. Çünkü hemen onu bir getirmek istiyorum ekrana. Ee, Abdülkadir Ömür'le ilgili transfer iddiası. Gider mi kalır mı gitmeli mi soruları var. Bir haberimize detaylara bakalım. Sonra sorularınızla birlikte Abdülkadir Ömür'de konuşacağız. Siz ne düşünüyorsunuz? Abdülkadir Ömür o hep beklenen transferi bu sezon yapmalı mı? Ya da şimdi orada bir Şampiyonlar Ligi bekliyor. Daha da yine o ilk başlarda aldığı astronomik teklifleri alabilecek noktaya gelebilir mi? Beklenmeli mi?
Şu anki rakamı ne? O önemli. Şimdi yirmiler falan olsa başkan hemen oturur, verir diye düşünüyorum.
yirmiler değildir herhalde şimdi.
Ama bu Avrupa e, serüveniyle yirmileri görebilir mi? Görebilir. Yani Avrupa piyasasındaki e, performansı önemli. Yükseltebilecek bir...
Hayır, bir de yani gidiyorsan iyi bir kulübe git.
Yani Roma ise Roma'ya git. Roma iyi, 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 iyi bir kulüp.
Sevilla.
Ama Sassuolo'ya gitme mesela.
Gidilir.
Yok gitme, oraya gitme. Yani hedefi Trabzonspor'dan daha büyük bir kulüp değil.
Hayır şöyle gidilir.
Yani orada, orada hedef küçültürsün.
Niye gidilir? Nerede oynuyor Sassuolo? Hangi ülkenin takımı?
İtalya'da.
Sassuolo İtalya Ligi'nde iki defa Milan'la oynuyor mu?
Ya orada kendini gösterir.
İki defa Inter'le oynuyor mu? İki defa Roma'yla oynuyor mu? İki defa Juventus'la oynuyor mu?
Bilmiyorum yani.
Ya vitrine bak şimdi.
Ya bu bir adım adım
Yani ben ben
Allah aşkına vitrine bak.
olur demek istiyorum.
ben şey yapmam. Mesela Rıdvan için, Yılmaz için Eintracht iyi bir kulüp, git Eintracht'a. Ama Torino'ya gitmesin mesela.
Bir bakış açısı.
Yani düşmemeye oynayan bir takım her sezon çıktığı zaman. Gitme abi Torino. Torino'da ne işin var? Eintracht'a git. Büyük bir kulüp, eski bir kulüp. Şampiyonlar Ligi oynayacak bu sene.
Hayır, ama tek seçenek Torino ise gidilebilir belki.
Ben gitmem. Ben olsam gitmem yani. Beşiktaş'ta oynuyorsam Torino'ya gitmem. Tamam mı?
Şöyle lig önemli ama Gürcan abi.
Yani
Lig önemli.
tabii o da fark, farklı bir planlama ama düşmemeye oynayan bir takım.
Oynayacağı takımlar tabii.
Yani düşmemeye oynayan bir takımda kendi nasıl?
Mesela Fatih Hoca doksanlı yıllarda böyle hani işte oyuncular Avrupa'ya gitme durumları varken bazı oyuncular gitmiyormuş mesela. Hoca hep şey dermiş onlara, yani bu tür düşüncede olan futbolculara İtalya Ligi mi git, Almanya Ligi mi git, gittiğin takımdan öte gittiğin lig önemli.
Doğru. Yani
O zaman Fatih Hoca milli takımı da çalıştırıyor. Hani benim için de iyi diyor. O ligde oynayan futbolcu hangi takımda oynuyor bakmam. Lig kaliteli çünkü.
tabii gelişiyor, gelişiyor oyuncu, oradan bakıyor.
O açıdan söylüyorum.
O da doğru.
E Merih, Merih Sassuolo'dan çıkma değil mi?
Yani hayır ben kendi kendi e, görüşüm tabii Juventus'a Sassuolo'dan gitti.
E oradan niye o vitrine çıktığı için? Ha ama tamam Merih buradan çıktığı takımla kıyasladığında tamam.
Ama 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 Sas, Sassuolo'dan gitti Juventus'a ama esas A milli takımdaki performanstır Melih'i oraya taşıyan.
Şimdi Gürcan abi ben bir tane scout'la konuştuğumda e, bana şunu söylemişti. Biz oyuncu önerdiğimizde özellikle Sassuolo, Atalanta gibi İtalya'da e, İtalya'dan bahsederken bu kulüplerin radarına girmiş, alınmamış veya alınmış, kiralamış oyuncuları tercih ederiz. Niye dedim? Çünkü dedi Avrupa'nın dedi en iyi scout yapısının olduğu kulüpler onlar dedi. Özellikle Sassuolo.
Evet.
Yani oyuncu da bir türlü bir şey görmüşlerdir diyorsun.
Tabii ki. O anlamda söyledim.
Yani
İzleyicimiz yanlış anlamış ama takımları hafife almayın Sevilla, e, Roma diye. Sevilla ve Roma'ya gitsin diyor Gürcan Bilgiç.
Evet evet.
Torino'ya gitmesin diyor.
Torino'ya gitmesin diyor. Sassuolo'ya gitmesin.
Yani Beşiktaş'ı bırakıp Torino'ya gitmemeli yani. Sassuolo yani hedef e, ta, tabii takımdan uzaklaşıyorsun.
Rıdvan için.
Mesela Abd- Abdülkadir, Serdar güzel söylüyor.
Abdülkadir için de öyle diyorsun.
Yani
E, City'nin istediği bir oyuncu yani.
ya Abdül, Premier Lig'de her takıma gitsinler. Bak Premier Lig başka bir yer. Yani orada ben tabii tabii
Orada Championship'te bile hani
Takip ediliyorsun.
ben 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 orada şey yapmam. Ama şimdi Trabzonspor'dasın. Şampiyonlar Ligi oynama e, durumu durumum var. Daha görünür hale gelme ihtimalin Trabzonspor'da daha yüksek. Ha, biraz önce A klas ya da A sınıf e, bir takım istiyorsa seni Avrupa'dan elbette git o, o noktaya. Ama orta sıralar düşmeme, ben gideyim Fransa'da gibi. Ya bizim çocuklar gitti Lille şampiyon yaptı.
Evet.
Yani P S G'nin önün, önünde falan. Yani öyle bir hedef kulübe gideceksen git elbette yani.
Ki o Lille'in hocası da e, Paris Saint-Germain'iydi.
Tabii. Yani o e, başka bir şey.
Yani o, o da mucizevi bir şampiyonluk ya.
Ama ama burada e, o da önemli. E, yani muhakkak menajeriyle oturup bir kariyer planlaması yapıyorlardır. Mesela Milan diyebilir ki Abdülkadir almıştır şeyini, radarına. Sassuolo'ya gelsin bir sezon oynasın bir bakalım orada.
Bizim ligde bir görelim.
Bazen de öyle şeyler oluyor. Tabii.
Yani bizim ligde bir görelim. Ee, eğer uyarsa alırız. Yani kariyer planlamasında öyle durum da olmuş olabilir, yapmış olabilir.
Hep şeyde konuşuluyor ya zaten. Şimdi siz Merih'te de zaten söylediniz. Sassuolo hani Juventus'a bir adım gibi gözüküyor.
Evet.
Hani onun bir alt takımı gibi oradaki oyuncular transfer ediliyor.
Doğru.
Ee, o açıdan da buradaki oyuncuların transferinde e, bir basamak gibi görülebiliyor.
Mesela C C Okocha sadece Fenerbahçe'de çok mutluydu. Ta- teklif geldi Paris Saint-Germain'den. Aziz Başkan dedi ki kaç parayı olsa vereceğim kardeşim dedi. Yani daha da fazlası kal.
Gitme dedi.
Gitme dedi. Yok dedi gideceğim dedi. Bir gün sohbet ediyoruz. Niye kalmıyorsun? Fransa Ligi Eurospor'da var dedi. Türkiye'de beni kimse görmüyor dedi.
<laughs> Doğru.
Yani onun da hedefi yani Fransa'da e, Avrupa'da özetlerin yayınlandığı, Avrupa Liglerinin özetlerinin yayınlandığı bir kanalda kendini gösterdi.
İşte vitrine çıkmak.
Nitekim sonra Premier Lig'e gitti orada.
Dediğime geldin sen de şimdi.
Tabii. Yani or- orada ama P S G'de büyük takımdı.
Tabii canım.
Yani Fransa'ya gitti sanki on sekiz milyon dolara sattı Aziz Başkan onu.